I C T Medya T V'den herkese günaydın değerli izleyenler. Ben Aybüke İnce, sabah gündemiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Moldova Meclis Başkanı Igor Grosu'yu kabul edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da yine Moldova Parlamento Başkanı Igor Grosu'yla baş başa ve heyetler arası görüşme yapacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye-Tayland Ekonomik ve Teknik İşbirliği Karma Komitesi dördüncü dönem toplantısıyla mutabakat zaptı imza törenine ve ortak basın toplantısına katılacak. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Avrupa Parlamentosu Dış İlişkiler Komitesi'nde özel davetli olarak konuşma yapacak. Ve son olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek ilk Türk uzay yolcusu adaylarının belli olduğunu, adayların isimlerinin kısa bir süre sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanacağını duyurdu. Evet değerli izleyenler, I C T Medya T V'de sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetinde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.